Ben bir konuda hani farklı düşündüğüm şeyi söyleyeyim. İkincisi de ekleme yapacağım bir konu var. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri konusunda ben de Üstad'la aynı şeyi düşünüyorum. Yani ilişkiler içerisinde yapılanların karşılıklarında benim gözüme değişen bir pozisyon yok Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Ama son dönemde baktığınızda Birleşik Arap Emirlikleri'nden daha fazla yapan bir ABD var karşımızda ve hala görüşmeye devam ediyoruz. İşin ilginç tarafı son dönemde yaşadığımız sorunların içerisinde ister Avrupa Birliği'ne ve diğer çarlara baktığınızda bir komşumuz var Yunanistan diye. Ama hala iyi komşular ilişkiler içerisinde herkes birbirine gidip gelmeye devam ediyor.
Evet, evet.
O yüzden hani Birleşik Arap Emirlikleri'ne bakışımız değişmedi. Benim de değişmedi. Hala şeyim aynıdır. Ne yapacağını bilmem. O yüzden de ilişkilerin içerisinde ne verildi, ne alındı hikayesini çok iyi götürmek lazım. İnsanları ve toplumu da rahatsız etmeyecek alanlarda yapmak lazım. Türkiye'de önemli yatırımcılar var. Mesela bir dönem hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir dönem en çok tartıştığımız ülkeden bir tanesi Hollanda'ydı. Hollanda Türkiye'ye yatırımda ilk sıralarda yer alan bir ülkedir. İkincilerden veya üçüncü yanlış hatırlamıyorsam ABD'ydi. Almanya'dır en fazla Türkiye'de yatırım yapan ülkeler. Yaptığınız yatırımın bir sonraki dönemde size ne yapıp yapmayacağı ile ilgili iyi rezerviniz olması lazım. Yani Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye girdiği ve yatırdığı alanların ne olduğunu ben açıkçası söylüyorum güvenlik sorunu olarak değerlendiririm. Ve güvenlik sorunu yaratmayacak alanlara yapılmasını
Tavsiye ederim.
tavsiye etmem. Ötelikle hani bakarım ve eleştiririm. Açık ve net söyleyeyim. Yani mesela ben Birleşik Arap Emirlikleri'ne örnek veriyorum. Türk Telekom'u satmam. Satmam.
Aselsan'ı ortak olarak almam.
Ben Türk Telekom'u hiçbir yabancı ülkeye satmam.
Örnek veriyorum. Efendim?
Mesela ben Türk Telekom'u ki çok stratejik bir şeydir.
Yok yok, ben örnek olarak verdim, şey olarak verdim.
Hiçbir yabancı ülkeye satmam.
Yani pozisyonu itibari, elindeki bilgiler anlamında ve diğerleri anlamında söylüyorum.
Ki neler yaşadık onunla ilgili biliyoruz.
İkincisi, şimdi dış güçler tabiri Türkiye'de bir hayal ürünü değil. Onu bir defa net olarak konuşalım. Bunu biz söylemiyoruz. Bir ülkenin devlet başkanı <clears throat> bir ülkeye devletine kendi yapacağı harekatla ilgili, ki o dönem hatırlarsanız Trump'tan önce yükseldi. Trump arkasından ben sizi dolarla cezalandırırım dedi hatırlarsanız. Yani operasyonun sinyalini nasıl olduğunun ibaresini aslında Trump verdi.
4 liradan 7,5 liraya çıktı.
İşte ama işte o sırada hatırlarsanız ne vardı?
Ülkemizde yine ekonomik kriz yaratabildi.
Barış Pınarı Harekatı ile ilgili geçip geçmemekle ilgili.
Rahip Brunson mesela.
Ondan önce Rand Corporation bir rapor yayınladı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Rand Corporation'ı Pentagon tarafından şu soru soruldu. Biz nasıl Türkiye'yi engelleyebiliriz? Nasıl engelleyebiliriz? Artık ambargonun bir faydası yok. Çünkü kendi silahlarını üretiyorlar. Terörle ilgili bütün angajmanlarını yurt içinde hallettiği için yurt dışına daha fazla birlik kaydırma şansı ve gücü var. İki, savaşacak halimiz yok. NATO ülkesiyiz ve diğer pozisyonlar. Bir tek şeyi tavsiye etti. Ekonomi. Ekonomi üzerinden yapacağınız olayları doğru konumlayın dedi. Hatta bir örneğini verdi. Size bir örnek vereceğim. Bu örnek Türkiye'yi ancak Türkiye'den birisi tarafından yazılarak verilmiş bir örnek olabilir. Örnek Adıyaman'daki tütün çiftçisi üzerinden verilen bir örnekti, biliyor musunuz? Adıyaman'daki bir tütün çiftçisi üzerinden. Örnek aynen şöyle. Diyor ki Adıyaman'daki çiftçiler diyor, Adıyaman'daki kişiler diyor, AKP'ye daha fazla oy verirler. Biz diyor Türkiye'den tütünü şey yapıyoruz, alıyoruz. Eğer bununla ilgili herhangi bir karar alırsak bundan en fazla etkilenecek olanlardan bir tanesi onlar olacaktır. Bunun etkisi siyasal anlamda AKP'yi zorladığı için harekata engelliyor. Bakın çok basit şeylerden bahsediyoruz ama
Ama o karar alındı.
efendim?
O karar alındı bildiğim kadarıyla. Sonra vazgeçildi. Tütüncülerle ilgili, Adıyaman tütüncüleriyle ilgili.
Ben de zaten onu söylüyorum.
Alındı o karar ama. Niye alıyorsun? Yani politika olarak sen hükümet olarak bunu gör ve alma o kararı.
Ben başka bir şey söyledim, siz başka bir şey söylediniz. Muhtemelen söylediğimi bir daha tekrarlayayım mı?
O daha önce alınmış ve belli bir süre vardı, doluyordu, sonra iptal edildi.
Yanlış mı anladınız? Bir daha mı söyleyeyim?
İptal etti işte.
Ambargo diyor ki biz
Bak bak.
İptal edildi.
tütün ithal ediyoruz Türkiye'den diyor. Tütün alıyoruz diyor.
Evet. Evet.
Ve o bölgeden alıyoruz diyor. Kalitesi ve şeyiyle. Oradan almaktan vazgeç, ambargo uygulayalım diyor.
Aynen.
Bakın ben size spesifik bir örnek veriyorum. Spesifik bir örnek veriyorum. Siz Türkiye'deki kararlar olarak başka bir şey söylüyorsunuz. Adam sizin oy potansiyellerini ve küçüklerine kadar Türkiye'den birileri tarafından raporu gönderilmiş diyorum. Yoksa Amerika'daki oturan bir merkezdeki bir adam Adıyaman'daki tütün çiftçiliğine kime oy verdiğini bilmez. Eğer bir ekonomik saldırı yapacaksınız ve ekonomik yapacaksanız Türkiye'deki manipülasyonu hangi boyutlar üzerine ve kimin üzerine yapacaksınız, hangisini oynayacaksınız bilirsiniz. Ben özellikle örneğini verdim. Masum Bey de birazdan soracağımız örnekler o olacak. Türkiye'de ekonominin en önemli esaslarından bir tanesi güvendir, değil mi? Doğru, güvendir. Güveni bir anda saldırarak kıramazsınız. Yani Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye direkt saldırdığında dolar yükselmez.
Ama Türkiye'deki manipülasyonu ve diğerini organize edebilirseniz ve bunu yedire yedire, yedire yedire getirirseniz kıracağınız bir yer vardır. Aynı noktaya ısrarla vurdular.
Ya Türkiye bu kadar zayıf bir ülke mi Allah aşkına?
Tık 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 tık.
Evet.
Ben hiç düşünmüyorum böyle olduğunu ya.
Abdülkadir Selvi.
Gerçi zayıf olsak yıkılırdık. Yıkılmadık, onu söylüyor ya.
Hayır ama yani
Ama saldırılar
Abdülkadir Bey bir
bu kadar
var.
şey söyleyecek.
kolay değil. Böyle kolay değil Türkiye'ye harekat yapmak.
Sadece bir şey söyleyeceğim. O da
Efendim bir daha söyleyin. Bir daha anlayamadım, tam anlayamadım.
Böyle kolay olmaması lazım Türkiye'ye ekonomik harekatların yapılması.
Zaten birinci bölümde Mete Bey de söyledi. Türkiye'nin milli güç unsurları içinde en istismara açık konusu, en zayıf konusu ekonomi. Birinci bölümde söyledi. O yüzden buradan
Ama yani
Ya Murat Bey, sizin yaşınız kaç ya?
geliyorlar. O yüzden buradan vuruyorlar. Yani evet.
ben aynı yaştayız.
Ya Murat Bey, kusura bakmayın, Türkiye'de ilk defa mı dış güçler tarafından bu operasyon çekildi? Yani 60'larda, 70'lerde, 72'de, 80'de, 90'lı yıllarda ve diğerlerinde yaşadıklarınızın, yani ilk defa mı Türkiye'ye böyle bir operasyon çekildi?
Hayır. Evet. Ya ben şöyle düşünüyorum. Türkiye 20 senedir çok güçlü bir iktidar tarafından yönetiliyor. Bu dış operasyonların hepsini biliyor ve bunlara karşı bütün önlemlerini almalıydı
Tedbirleri, üretim, planlama,
Yok.
diye düşünüyorum.
evet.
Yok. Bu kadar açığınız varken, cari açığınız varken, bu cari açığı çevirmek için nakit bulmanız gerekirken, üstüne üstlük bir de ödemeniz gereken bir borç içinde para bulmanız gerekirken, o açık orada olduğu müddetçe yapılmaz.
Aldı ama ya, aldı ya.
O yüzden zaten farkındaysanız Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor?
Ama yani
Cari açığın olmadığı üretim ekonomisi diyor.
Ya
Üretim ekonomisine yıllar önce geçmiş olunsaydı o cari açık bu kadar açılmasaydı.
20 sene sonra mı geldik?
Bakın bir ara Türkiye'deki cari açığın miktarı ne kadardı hatırlıyor musunuz? 50 milyar dolardı.